Arkadaşlar herkese tekrar iyi tatiller dilerim. İyi pazarlar dilerim. Umarım tatiliniz iyi geçiyordur. Bir pazar günü boş durmayalım istedik. Şimdi yeni halka arz şirketlerinden, borsanın dev şirketlerinden bir tanesini bir analiz yapalım. ASTOR Enerji. ASTOR Enerji. Biliyorsunuz yeni halka arz edildi bu şirket. Çok da güzel reklamlar yaptılar ama tabii reklamları yaptıkları kadar var yani. Reklamları hak eden bir şirketi konuşacağız. Çok büyük, çok güçlü bir şirket. ASTOR Enerji. Bilançolarına baktığımız zaman ki oralara da geleceğiz. Çok çok güçlü, çok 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 büyük bir şirket ASTOR Enerji. Şimdi rakamları söylediğimiz zaman şimdi insanlar borsada hisseleri alıyor satıyor ama neyi aldığını neyi sattığını %80'i, %70'i, 80'i, 85'i bilmiyor. Yani borsa yatırımcısının, Türkiye'de borsa yatırımcısının %80'i, %70'i, %90'ı hangi hisse senedine para yatırdığını bilmiyor. Hisse senedinin ismini, genel açılımını bilmiyor. Sadece kodları biliyor. Astor olarak biliyor. Yani ASTOR Enerji şirketlerin açılımlarına baktığınız zaman isimleri bile upuzun bir yazı olarak geçer yani. Şimdi ne aldığımızı bilmemiz lazım, ne sattığımızı bilmemiz lazım, neyi hangi fiyattan aldığımızı bilmemiz lazım, neyi hangi fiyattan sattığımızı bilmemiz lazım. Borsa hisse senedi piyasası üzerinde. Şimdi ASTOR Enerji şöyle geçmişine bakarsak 19 Ocak ayında şöyle gelirsek 2023, yani şöyle 9, 8, 9, 10. aydayız. 9, 10 ayı geçmiş. Yani 18 Ocak 2023'te bizim borsamızda yeni işlem yapmaya başlıyor. Yeni halka arz şirketlerinden bir tanesi ve çok güçlü, çok büyük bir şirketi konuşacağız. Şimdi 13,5 13 TL civarlarından halka arz oluyor. Enerji sektörü üzerinde faaliyet gösteriyor. Enerji üretimi yapıyor. Tabii hisseler yeni açıldıktan sonra tabii halka arzların nasıl talep gördüğünü biliyorsunuz. Şöyle güzel bir çıkış hareketi yapıyor.
13 TL'den halka arz olan şirket 66 TL'ye kadar çıkış yapıyor. Geçmişine bakıyoruz. Yani geçmişte halka arz edildikten sonra neler yapmış bu şirket. Şöyle bir 66 TL'ye kadar çıkış yapıyor. Güzel bir çıkış yapıyor. Güçlü bir şirket. Oradan biraz kar satışları yiyor. Normal. 39-40 TL'lere kadar geri çekiliyor. Oradan şöyle birazcık yatay seyir halinde gidiyor. Bir ay kadar bir yatay hareket yapıyor. Oradan piyasaların düzelmesiyle birlikte, seçim baskısının kalkmasıyla birlikte, enerji sektörüne gelen taleple birlikte Astor Enerji de çok güzel şöyle 67, yani halka arzdan sonra 67-68 TL'de oluşturduğu direnç seviyesini düzeltmesini de tamamladıktan sonra ikinci yükseliş dalgasına giriyor. İkinci yükseliş dalgasına başladıktan sonra çok sert bir yükseliş yapıyor. 150 TL zirveye çıkıyor. 150 TL. 150 TL zirveye çıktıktan sonra yani halka açıldığından beri maksimum gördüğü seviye 150 TL. 150 TL'ye çıkana kadar Astor Enerji şirketi, yani açılış gününden itibaren, halka arz gününden itibaren ne kadar prim yapıyor? Yani %1000 diyelim ona. Yani 10 kat, 10 kat. 13 TL'ye halka arz olan Astor Enerji geçmişe dönük 9 aylık bir şirket. Borsada işlem görmeye başladığı geçen süre 9 ay. 9 ayda 10 kat artıyor. Yani Astor Enerjisi ilk açıldığı gün 100.000 TL sermaye bağlayan bir Astor Enerji yatırımcısı hisse senedinden 150 TL zirve seviyesini görene kadar 100.000 TL parası oldu 1 milyon TL. 1 milyon TL. Tabii bu 1 milyonu kimler aldı ben de bilmiyorum yani. Ben aldım sattım ama tabii ufak çaplı %10, %20 trade sistemleriyle aldık sattık. Yani bunu ilk gününden alıp son gününe kadar, zirveye kadar bekleyen kaç kişi var acaba? Ben kimsenin %1000 aldığına inanmıyorum yani. Hiç öyle bir inancım yok. Yani %10 almışlardır, %40 almışlardır, %50 almışlardır. Ama ben böyle bütün karı alacak yatırımcı, biz çünkü biz sabırsız yatırımcıyız yani Türkiye'de. Biz öyle biraz %20-30 karları görünce satarız yani, hemen hissemizi satarız yani. Tabii kimsenin beklediğini zannetmiyorum. Neyse 150 TL'ye kadar çıkış yaptıktan sonra tabii satışa geliyor. Yani şu anda satış bölgesinde hisse senedi olarak, şirket olarak hala güçlü konumda. Astor Enerji hala güçlü konumda ama <clears throat> Ama tabii 150 TL'den satışa uğruyor Astor Enerji. Ne kadar değer kaybetmiş? Ne kadar değer kaybetmiş? Ona da bir bakalım. 150 TL zirvesini kabul edersek şöyle %21'lik, aslında küçük. O kazanca göre %21'lik düzeltme hareketi gelmesi gayet düşük. Yani bu şimdi satışları devam ederse, şu anda Astor son haftayı değerlendirirsek, son durumunu değerlendirirsek 22 günlük ortalamayı aşağıya doğru kırmış. 55 günlük ortalamasını da aşağıya doğru kırmış. Satışlar devam eder mi? Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda. Astor Enerji zaten çok primli bir hisse senedi haline gelmiş. 1'e 10 vermiş. 9 aylık dönemde 1'e 10 vermiş. Şimdi buralardan Astor Enerji satış yapmaya devam eder mi? Devam ederse aşağıda destek noktalarını ben size söyleyeyim. 1. 111 TL. 111 TL'de bir destek noktası var. Satarsa. Geliyoruz ikinci noktada 105 TL. Diyelim ki sert satıyorlar. Yani destek noktalarını kırdıysa, kırarsa, kırmaya devam ederse, satışları devam ederse nerelere kadar düşebilir? Nerelerden tepki çıkışı alabilir? 94 TL. 94 TL. Yani şurası 86, 87 diyelim ona. 87. Bu çizmiş olduğum sarı çizgiler Astor Enerji'nin satışları, hisse satışları devam ederse destek noktalarıdır. Yani 111 TL, 105 TL, 94 TL, 86 TL. Buralara gelip buradan tepki çıkışları yapabilir mi? İzleyeceğiz. Onu biz de bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Yani ne yapacak? Ne yapacak? Ama şu anda sata dönmüş. Astor Enerji şu anda sata dönmüş. Ama böyle bir şelale düşüşü yok tabii yani. Şelale düşüşü yok. Normal bir düzeltme hareketi gibi geliyor. %20'lik bir düşüş yapmış. Devam ederse 111, 105, 94 TL, 86 TL destekleri önemli destekler. Tabii destekleri kırdıkça hızlanır. Destekleri kırdıkça hızlanır hisse senetlerinin satışları. Şimdi bu nereden döner? Yani 111 desteğinden dönebilir. Orayı kırarsa 105 TL desteğinden dönebilir. Orayı kırarsa 94 TL'de. Yani yakından izlemekte fayda var. Yani Astor Enerji 150, 145'te aşağıdan alanlar için hiçbir sıkıntı yok. Yani Astor Enerji seçim arkası sert çıkış yaparken, yani 50 TL, 60 TL, 70 TL, 80 TL, 90 TL'lerden giriş yapan Astor hisse senedi yatırımcıları için tabii biz risk yok yani. Çünkü onlar ucuz almışlar, beklemedeler, hala karlarını koruyorlar. Ama tabii bizim burada düşünmemiz gereken veya bilgi vermemiz gereken kim vardır? Bu hisse senedini daha yukarıya çıkacak düşüncesiyle 150 TL zirvesinden alan yatırımcıları düşünmemiz lazım. Bir de küçükler aldıysa ben en çok onları düşünürüm. Küçük yatırımcılar, yani 5-10 bin TL küçük bir parasıyla 150 TL'den Astor çıkıyor diye almış olanlar olabilir. 95 TL'den almış olanlar olabilir. 90 ne bileyim <clears throat> 140 TL'den almış olanlar olabilir. Ama şu anda Astor satış bölgesine girmiş konumda. 22 günlük ortalamasını kırmış. Şu bölgelere dikkat edin. Şimdi çizmeye çalışacağım. Şu bölgelere bakın. Şu bölge bak, şu mumdan itibaren tehlike arz etmeye başlamış. Şu daire içine aldım. Yani o seviyede 130 136 TL, 136 TL, 136 TL'den aşağıya doğru kırdığı zaman, yani 22 günlük ortalamayı aşağı doğru kırınca satışları hızlanmış ve son haftadaki endeksteki kötü gidişten Astor yine etkilenmiş, 55 günlük ortalamayı da kırmış. Yani 111 TL'ye gelebilir. Satışlar devam edebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Astor hisse senedi yatırımcısı elinde olan varsa, bunu da bu hisse senedini de 150 TL zirveden aldıysa, 145 TL'den aldıysa dikkatli olmanızda fayda var. Düşmeyecek hisse senedi yok. Yani Astor çok güçlü bir şirket. Yani hisseleri satılmayacak diye bir kural yok. Hisselerin anayasal kuralı da hisseler alınır ve satılır. Başka hiçbir özellikleri yok. Alınır ve satılır. Şimdi adam parayı kazanmış. Adamlar parayı kazanmış. Satacaklar tabii. Karları cebine alacaklar. Burada bizim düşündüğümüz, benim düşündüğüm 150 TL zirve noktadan, 145 TL zirveye yakın noktadan alan küçük yatırımcılara bilgi vermemiz lazım. Astor'a dikkat edin. İnşallah şöyle şu seviyeden dönmesini isterim. Yani kimse zarar etmesin, hisse de zarar etmesin. 111 TL'ye dikkat edin. 111 TL'ye kadar geri gelebilir. Takipte olun, hissenizi takip edin. Çünkü satış bölgesinde Hisselerin sert hareketlere geldiği zaman ne yapacağı bilinmez yani. O yüzden dikkatli olun. Dikkatli olun. Şimdi gelelim finansal oranlara çabucak Astor hakkında. Astor'u çok büyük bir şirket olduğunu söylemiştik. Yeni halka arz olduğunu söylemiştik. Astor Enerji Cuma günü 2 milyar 300 milyonluk çok büyük işlem hacmi yapan bir şirket. Son Cuma günü. FK oranları 34. Biraz yükselmiş yani. FK oranları yükselmiş. Bu FK oranlarını nereye çekmesi lazım? 10-15 bandına çekmesi lazım FK oranını. Tabi 10-15'e çekerse hissesi de küçülecektir. Yani değer kaybedecektir. Öyle düşünelim. 4 milyar 300 milyon dolarlık dev bir şirket. Bankalardan büyük. Yani Türkiye'nin en büyük şirketleri bankalar. İşte Akbank, İşbank, Yapı Kredi, Halkbank vesaire. 4,5 milyar dolarlık dev bir şirket Astor Enerji. Yani öyle bir şirketi konuştuk bu akşam. Halka açıklık oranı %20, gayet güzel. Hisse senedinin sermayesi 1 milyar diyelim. 998 milyon 1 milyar diyelim göstermiş olduğu sermaye. En son dönemde 2023 6 aylık bilançolarında 1 milyar 600 milyon artı kar çıkarmış. Yani finansal oranları çok güzel bir şirket. Ama finansal oranlarının güzel olması hissenin satılmacağı anlamına gelmez. Bana zarar ettirmeyeceği anlamına gelmez. Şimdi ben yanılmış 140-150 TL'den Astor Enerji'yi almış olsaydım bugün %10 ile 15 arasında zarar da görünecekti hesabım. O yüzden şu anda satış bölgesine girdiği için, Astor Enerji satış bölgesine girdiği için alacak olanlar, elinde olanlar dikkat etsinler. Hisseyi takibe devam etsinler. Yani destekleri kırmasın aşağı. Destekleri kırarsa daha aşağılara gelir. 111'e gelebilir. 105'e gelebilir. 94 TL'ye gelebilir. 86'ya, bu söylediklerim hepsi Astor Enerji'nin destek noktaları. İnşallah 111 TL'ye kadar düşer. Oradan da tepkisini verir. 150 TL'den 145 TL'den alan Astor Enerji yatırımcısı zarar etmez yani, zarar etmez. <clears throat> Ben tabi borsada taktikler vardır. Taktikleriniz olması lazım. Yani Astor Enerji'yi 140 TL'den aldınız. Zarardasınız. Dönüşünü bekleyip 22 günlük ortalamayı yukarıya çıktığı zaman kenarda da paranız varsa üzerine ek alıp yapıp zararınızı bir günde kurtarabilirsiniz. Yani biz 60-70 TL'den 10 TL'den giren adamı konuşmuyoruz. Yani 150 TL'den alan küçük yatırımcıyı düşünüyorum ben. Yani onlar zarar etmesin. Yani zaten sermaye küçük. 150 TL'den aldın, %20 de zarardasın. Daha da düşebilir. %30'a gelebilir. 35'e gelebilir zarar. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Şu anda satış gösteriyor. Yani şu anki son rakamları satış bölgesine girdiğini gösteriyor Astor Enerji'nin. Elinde olanlar, alacak olanlar dikkatli olsunlar yani. Astor Enerji'de söyleyeceklerimiz bu kadar. Yine videolarımızı paylaşırsanız, abone olursanız, daha çok kişiye ulaşırsak, bize de abone olma ve paylaşma konusunda yardımcı olursanız seviniriz. Astor Enerji hakkında söyleyeceklerim kısacık bu kadar. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim.